Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe. Bugün sizlere bakım vlog çekeceğim. Burası birazcık dağınık çünkü biz taşınacağımız için eşyalar gidiyor. Özür dilerim. Hadi <laughs> gelin videomuza geçelim. İlk önce saçlarımı toplamaya başlayacağım. Oldu. Şimdi yüzümü yıkayacağız. Soğuk suyu açmamız lazım. Soğuk suyu bekleyeceğiz. Soğuk su olunca yüzümüzü yıkıyoruz. Yüzümüze 5 kez su vurmamız lazım. Ben şu an toplam 3 kez vurdum. Bir kez daha vuracağım. İkinciyi de alalım. 4, 5. Ay. Şöyle. Ay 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 ay. Saçlarım. Evet, şimdi yüzümüzü yıkadık. Görüyorsunuz ki yüzümüz bu şekilde oldu. Şimdi yüzümüze krem sürüyoruz. Ben krem alıp geliyorum hemen. Arkadaşlar aldım. Ben Neutrogrena'nın hızlı emilen bakım kremini kullanacağım. Bu arada gözüme girdim. Şu an çok komik görünüyorum fakat gözüm çok yanıyor. İnşallah bir şey olmaz. Yüzümüze yayıyoruz kremleri. Bu arada arkadaşlar ASMR şeklinde koyamazsam başka bir videomda koyarım. Koyamazsam özür dilerim. Kremi her yerimize yayıyoruz. Göz altlarımız birazcık morarıyor olabilir. Bence çok tatlı bir şey. Ay şu an çok komik görünüyorum. Yüzümüzü sileceğiz sonra çok fazla yaptıysanız eğer. Ben çok fazla sürdüğüm için <laughs> sileceğim. Peçetemizi alıyoruz ve fazlalığı şöyle alıyoruz. Siz sünger de alabilirsiniz ama benim süngerim olmadığı için.
Dudak kremi falan sürecektim ama dudak kremim öbür evde olduğu için maalesef yapamıyorum. Şöyle hafiften aldık, bakın. Şu an yüzümüz bembeyaz. Çöpe atıyoruz. Şimdi bu şekildeyim. Bakayım burada ben bir şey yapacaktım. Süngerle birazcık yayalım. Ay şunu şurası çok şey. Allık sürmedim ki yanağım şu an utançtan kızardı. Şu yüz köpüğünden sıkacağım ama bunu kullanma tarihi geçmiştir ya. Zaten bu bitmiş ki. Gelmiyor. Ben mükemmel bir şey yapacağım. İçine su katacağım. Oh my god. Yani en azından öyle yaparım. Heh, bakın oldu. Oldu oldu valla. Bakın. Oldu. Şimdi yüzüme bundan sıkacağım. Şunu kaldırayım. Fazlası zarar, azı yanar. Göz altlarına sürmeliyiz ama göze gelmemesine çok dikkat etmeliyiz. Göze gelirse kalıcı görme kayıplarına neden olabilir. Bu arada ben markayı da hemen size söyleyeyim. Bu arada bu birazcık eski olduğu için bulamayabilirsiniz. Nivea'nın canlandırıcı yüz yıkama köpüğüymüş. O yüzden yüzümüzü de yıkayacağız şimdi tekrardan. Çünkü o kremin etkisinin geçmesi gerekiyor. Geçmezse eğer vücudumuzda enfeksiyonlara neden kalabilir. Ben şimdi susuyorum. Uy. Ay çok güzel oldu. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.